Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> nasıl desem saldıramıyorum. Onun ismini daha Türkçe çevirmediğim için bilmiyorum. Onun ikinci, üçüncü videoları gelir arkadaşlar. Gangster var ya, onun nasıl hmm, ya artık Gangster Vegas gelmeyecek. Öyle yani güncellendi. Ben güncellemeye çalışıyorum, güncellenmiyor. Neyse, Gangsters'ız da devam ederim. Şimdi oyunu azıcık tanıtalım. Arkadaşlar ilk önce kendi bir savunmanızı yapıyorsunuz adamlara karşı. Şöyle. Sonra kendi savunmanızı tabii ki de test edebiliyorsunuz saldırıp. <clears throat> Başka adamlara da saldırabiliyorsunuz ama yemek lazım. Yemek. Şu ekmekler var ya, onlardan lazım. Şöyle yol yapabiliyoruz. Sonra şuraya girip oraya ikinci bölümde göstereceğim. Toplayalım yine. Taş şu bir şeye girelim. Şurada adamlarım var. Ben buraya kadar açtım. Öbürkülerini açacağım tabii ki de. Şu top var ya, çok iyi. Çok iyi ya. Bayağı gelişeceğim bunu. Tabii biz bir kendimizi şeyini test edelim. Savunmasını. Başlayalım. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Şuradan asker çağırabiliyoruz. Böyle. Askerleri de göstereyim. Bunlar ağır abi. Bunlar küçük abi. Öyle vuruyor işte. Güç var aşağıda. Şurada şey kullanalım. Her yeri yıktılar. Baktım her yeri yıktı. Abi siz orayı halledersiniz. Ben gidiyorum. Şu kuleyi yıkmamız lazım. Saldırmayın bana. Şuna basıp da resim var ya bizim. Ona basıp da askerler daha hızlı ve daha güçlü vuruyor. Ve bizi takip ediyor. Bunu da alalım.
Kazandık gördüğünüz gibi. Bir kere de bir adama saldıralım. Şimdi atla diyelim, devam et diyelim. Ve açalım. Hadi bakalım. Şuradan gördüğünüz gibi ekmek istiyor. Saldır diyorum. Ve gidiyoruz. Oo iyi bak. yirmi yedi bin. Ya yanlışlıkla bastım ya. Deli etme beni. Yanlışlıkla bastım. Arkadaşlar sesim güzel gelmiyorsa özür dilerim. Boğazlarıma bir şey oldu ya. Vur, vur. Vur, vur. Alayına can bırakmaz ortada. Yalnız LoL'deki kuleler gibi yıkılıyor. Ana. Full içeri gitti. Ha, giriş. Ya ne uzunmuş ya. Bak bunun saniye yetmeyecek. Herhalde. Ama iyi para aldık. on iki bin. İyi. Kastı ya. Kullanayım mı? Yum. Kullandım. Kullanmasam yenemezdim ki. Devam et. Bu. Ya. Ble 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 ble. Ble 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 ble. Aa, elmasım yetmedi. kırk bin mi? kırk bin ne ya? Hadi bakalım. Şuradan da iş yapabiliyorum. İşlerine sekiz ama. sekiz tane var. Az. Arkadaşlar bu bölüm zaten çok bir şey yapmayacağım ya. Şimdilik çünkü bir şey yapamayız. Kaç tane geldi? Bir tane geldi. O kadar çok ki yani. Yani aşırı çok geldi. Bir of. O kadar fazla ki. Yani bilemezsiniz. Ne yapıyorsun? Şimdi şöyle bir savunma yapalım. O savunmayı değiştirelim artık. Şimdi sen Seni buraya koyalım. Nereye koyalım seni? Buraya. Gel bakalım. Hop, ne oluyor? Nasıl bir yol yaptım? Ne oluyor? Ben yol yapıyorum ya. Bakın. Yol bağlı değil, evet gözüküyor. Hı. Tam on yedilik oldu da. Yol uzun. Şimdi sen gel. Sen, ya ben yol yapmak istemiyorum diyor. Ya beni sinir etmeyin. Şunu al gel. Aa. O zaman gel bakalım. Böyle. Seni şöyle. Gel bakayım. Hop. Seni de buraya. Tamam. Savunma iyi oldu mu? Bence oldu. Bence güzel bak. Tabii test edelim yine. Girelim. Savunmayı test et. Hadi. Başla. Şu meteor olmayacak. Tamam. Hadi saldırın saldırın. Siz alırsınız değil mi? Hop. Şunları koruyalım. Arkadaşlar şöyle koruyabiliyoruz. Aslında bomba atıyorlar ya. Onlara yaklaşarak, yani onlara dokunarak bombayı o bomba atanlara doğru atabiliyoruz. Ve onların canı gidiyor. Anladınız mı bilmiyorum. Öbür videoda anlatırım. Koru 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 koru. Gelsin gel. Al. Bakalım. Şu olmayacak. Hadi saldırın.
Hadi. Çabuk. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. sekiz oldu mu? Olmadı mı? Oldu. Ne bileyim ben. Yapma ya. Bizim şu var mıydı? Şu ne ara yıkıldı? Ben görmedim çünkü. Ama bak şurayı kötü yapmışız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Böyle daha iyi olur. Tamam. Çok iyi. Arkadaşlar. Şunu hatta göstereyim ya. Videoyu bitirecektim bitirmeyeyim. Acıdı mı? Şimdi girelim. Yalnız bir giriş şekli çok güzel yani. Çok şekil. Şuna bas. Gir. Tamam, buraya kadar kazdım. Saldır diyelim. Ve görün. Elmas kasası. Elmas kasası adı üstünde yani. Bir dakika. Böyle bir havalara giriyorsunuz. Böyle bir hava geliyor size. Püfür püfür. Püfür püfür. Es hava es. Daha çok es diyorsun. Yıkıl. Siz onları halledersiniz. Siz büyüksünüz. Ben de bunu halledeceğim. Arkadaşlar gördünüz zaten böyle. Bildiğin saldırıyorsun bunda da. Ama iler, yani bunun öbür bölümlerinde şeyin, bu mağaranın bazı şeylerinde işte bölümlerinde bayağı zorlaşıyor. Zorlaşıyordur yani, zorlaşıyor diyorum. Bilmiyorum da. Şu kuleyi yıkmak çok uzun ya. Şu işi hep ağır abiler yapıyor. Ağır ağır. Kaldıramıyoruz. Kaç kiloysa artık. Biz onları kaldıramıyoruz. Onlar nasıl kendisini kaldırıyor? Vallahi bilmiyorum. Altı elmas. Arkadaşlar videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenin, yorum atın, abone olun. Öbür, öbür videoda görüşürüz. Bay bay.